OSFC ailesi, bizim yılbaşımız normal geçer mi? Tabii ki de geçmez. Bu gece saat 3'te lanetli bebeğe bakıcılık yapacağız. Hani hatırlıyor musunuz, o anası babası belli olmayan lanetli bir bebek vardı, şeytan. Bakalım bize yılbaşı gecesi, Noel akşamı neler yaşatacak hep birlikte göreceğiz. Bakın yukarıdan Noel bölümü diyerek direkt başlıyoruz. Bu arada oyun Türkçe olmuş abi. Yani Türkiye'de o kadar çok videosunu çektik ki bu oyunun. Aha, Noel arifesi, kürkün üzerindeki kar gece kadar siyah, bir arkadaş yakın sadece gözden uzak. Gölgelerde bir bekçi. Herkes delirmiş. Ne yazıyor burada? Bakalım Noel arifesinde, yani oyun 31 Aralık'ta geçiyor arkadaşlar. Noel arifesi o gün oluyor. Ulan bak, bütün ev Noel süslemeleriyle kaplanmış, görüyor musunuz yılbaşı geldiği için. Ama oyun şu an deli gibi kasıyor abi, ne oluyor? Bir dakika şunu bir ayarlayayım. Heh, tamam, düzelttim abi. Evet, bütün ev şu anda yılbaşı süsleriyle kaplı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Bebek nerede? Bebek nerede? Bebeği mama sandalyesine koy. Lan beni özledin mi Spa? Vuracağım şimdi seni Toto'na. Özledin mi beni? Bebeği aldık arkadaşlar. Şimdi mama sandalyesine koyacağız. Evet, koyduk. Buzdolabından hindiyi al diyor. Evet, biliyorsunuz yurt dışında arkadaşlar yabancılar hindi yiyorlar yılbaşında. O yüzden biz de bebeğe hindi yedireceğiz. Aldık hindiyi. Başka neler var? Turşu murşu domates falan var abi. Aa, bir dakika. Bak şu kurabiyelerden yemek hiç hiç nasip olmadı ya. Ulan bu ne? O kurabiye ne? Oo, biri kurabiye yapmış. Gördünüz mü? Kurabiye kaçtı. Aa, bunları yiyebiliyoruz. Oo, yedim. Yumurta kırdım. Pasta yiyebiliyor muyum? Yok. Tamam lan, hindi yere düşmüş. Tamam, hindiyi aldık. Şimdi bebeğe yedirelim arkadaşlar. Ye bakalım, al. Afiyet lan. Lan ye. Aa, niye yemiyor? Önce hindiyi pişirmeliyim. Aa, pişirme pişirme varmış lan. Dur, fırına koy. Kapadık. Noel ağacına süslemeler ekle. Tamam, o orada pişe koysun. Sese bak, sanki tır geçiyor. <laughs> Tamam, o orada pişsin arkadaşlar. Şimdi biz de Noel ağacına süs koyalım. Aa, buradaymış süslerde. Abi böyle yurt dışındaki yılbaşı kutlamalarına çok özeniyorum ya. Keşke ben de böyle kutlayabilsem. Ula bu ne? Sarılı bebek tarafından hapsedilen bir ruh serbest bırakıldı. Ne oluyor? Bir ruhu serbest bıraktık abi. Bu oyunda biliyorsunuz böyle ruhlar vardı serbest bıraktığımız. Noel ağacına süslemeler ekle. Al bir tane daha ekleyelim. Yetmiyor mu lan? 3 tane ekledik. Bitmiyor. Belli bir yerlere mi eklememiz lazım acaba? Rastgele koyuyorum ama. Allah Allah. Abi. La bir yıldız lazım. He, yıldız koymamız lazım. Yıldız süslemeler nerede abi?
Burada mı? Bu ne lan? Eski fotoğraf no! Fotoğrafta siyah bir kedi var. Arkadaşlar ileride Baby in Yellow'la ilgili bir güncelleme gelecek. Bu siyah kedinin gizemini de o zaman öğreneceğiz arkadaşlar. Doktorun hediyesi falan diyor. Doktor moktor gelmiş böyle hediyeler mediyeler. Ne oluyor abi? Tavan arasındaymış bu arada yıldız. Şimdi tavan arasına gidelim. Bu odada mı abi? Yatak odası. Yok, burada değil. Aa bakın burada bir çizim var arkadaşlar. Bu çizimin de bir dahaki güncelleme ile alakalı olduğu söyleniyor. Koca kafa modu kilidi açıldı. Bir dakika. Açayım mı abi kilidi? Bir dakika, nerede açılıyor? Neyse bununla uğraşmayacağım. Burada da böyle korkutucu bir çizim var arkadaşlar. Ruhu kurtarınca çıktı. Saat falan var arkadaşlar. Bu odaya yine giremiyoruz bu arada. Acil durumda camı kıracağız. Lan burada böyle eşyalar var mıydı abi? Hatırlıyor musunuz siz? Ben hatırlamıyorum. Oyuna yeni yeni şeyler eklenmiş ha harbiden. Bu yıldız süsleri nerede? Aha burada. Tavan arası burası abi. Tavan arasına geldik. Burada geçen sefer çok değişik olaylar olmuştu abi. Önceki bu oyunu oynadığımızda hatırlıyorsunuzdur. Aha yıldız burada. Noel ağacı yıldızı aldım. Ama şuraya bir bakacağım. Aa yakında diyor. Bu hediye kutusundan ne çıkacak abi? Burada bir tablo var. Ya yine o kediyle ilgili bir şeylerdir büyük ihtimal. O kedinin olayı ne acaba? Ulan! Bu resimler de böyle. Abi karalanmış böyle. Bu bebek yaptı kesin bu çizimleri. Çok kötü lan bunlar ne? Abi şeytan bu bebek ya. Bu bebek cidden bir şeytan. Ve biz de bunu her seferinde bakıcılık yapıyoruz abi. Kafamıza sıçayım yani. Neyse aşağı inelim. Lan yıldız düşmedi değil mi? Bir ses mi geldi bir yerden? Neyse. Aşağı inelim. Noel ağacına yıldızı da takalım. Şöyle tepeye koyduk lan. Lan oluyor? Lan fırını mı yaktın? Fırın yanıyor şu an. Fırın yanıyor. Hindi hindi yaptı lan hindi. Yangın sıcak. Yangını söndür. Ah burada. Burada yangın. Ah! Ah ne oluyor? Ah hindi burada. Tamam yangını söndürdük. Al. Neredesin ya? Yavrum neredesin ya? Neredesin ya? Boklu nereye gitti bu? Seni var ya çok pis döverim ha. Gerizekalı bebek. <laughs> Abi ne oluyor ya? Bu bebek hem şeytan hem de pislik ya. İğrenç bir şey bu ya. Bebeği alt değiştirme masasına götür abi. Buraya her getirdiğimizde bu bebeği bir şey oluyor. Yine bir şey olacak. Yine bir şey olacak. Altını değiştirelim. Bir ruh daha bulduk bu arada. 12 tane bulursak ne oluyor acaba? Üst katta Noel kıyafetini bul. Bebeğe Noel kıyafeti mi giydireceğiz? Ne alaka abi? Bu bebekle Noel mi kutlanır? Alsın şu çorapları giysin işte.
Neyse gidelim üst kattan Noel kıyafetini alalım bari. Bebeğin odasındadır büyük ihtimal. Aa burada. Noel kıyafeti burada. Şapkaya bak. <laughs> Çok tatlı olacak ya. Şimdi bunu giydireceğiz ya bebeğe. Sarılı bebeğimize giydireceğiz. Gel bakalım. Gitmedin değil mi bir yere? Abi şuna bakın ya. Bak alttan da salıyor durmadan. <laughs> Abi çok çirkin bir şey, al. Oo, işte çok tatlı bir şey oldu. Tekrardan mama sandalyesine koyalım. Hayret, bu sefer götürü temizlerken bir şey gelmedi başımıza. Hayret yani. Hindi leşini çöp kutusuna koy. Çöp kutusu nerede abi? Çöp kutusu abi mutfakta. Lan hindiyi yere attık. Dur şu hindiyle ben bunu bir vurayım ya. Gel buraya gel. Al. Al lan bunu al. Al bunu da ye. Bu ne oğlum? Bu nasıl bir hindi yemek? Ne bu? Bana ne kaldı? İskeletini bırakmış. Çöpe attık arkadaşlar hindiye. Buzdolabından hindiyi al. Bir tane daha mı hindi yiyecek? Abi hayır. Yine buzdolabı macerası. Yine bir şeyler gelecek başımıza. Ha! Ne oldu? Aa bu ne? Abi buzdolabının içinde bir labirentle karşı karşıyayız yine. Önceki videoyu izlediyseniz yine böyle şeyler oluyordu. Hindiyi aldım ama bu taraflardan oluyor. Aa lan! Kardan adam kar atıyor bize. Lan kaç. Geliyor mu peşimize? Aa! Aa buradan da çıktı. Kartopu savaşı diyor. Lan nereye gideceğim ben? Aa! Aa! Aa, kaç kaç kaç. Aa! Aa! Ay! Abi ne bu? Abi ne bu? Nereden kaçacağım? Lan kartopumu atacağım. Al lan. Al. Şu an kardan adam geldi. Lanetli canavar kardan adam. Ve onu kar toplarıyla yendik. Hadi gidelim artık, tamam. Nereden çıkıyorduk oğlum biz? Abi nereden çıkıyorduk ki biz ya? Ha burası tamam. Oh. La bura nere? Apartmanın dışına geldik buzdolabından. Bu ne? Normale de dönmüyor he. Allah'ım. Başımıza garip garip olaylar. Aa bakım için kapalı. Daha önce bu asansörle bambaşka bir bölüme gitmiştik. Hatırlıyorsunuzdur abi. Şimdi eve dönelim. Burası değil mi bizim daire? 10. daire. Aynen burası. Hindiyi fırına koyacağız. Mutfak nerede? He. Bir an mutfağın da yeri değişti zannettim. Lan kapa fırını. Aa! Nasıl koyacağım ben bunu? Davul gibi şişmiş oğlum bu hindi. Heh. Tamam. Bebeği kontrol et. Bebek yine gitmiştir. Evet, hiç şaşırmadım. Bunu var ya gerçekten döveceğim artık. Aa bu ne lan? Döndürme kolu kayıp. Burada sürpriz bir kutu varmış. Bu kutuyu açınca ne oluyor acaba? Bilen var mı abi? Yazın yorumlara. Ben bunu açar mıyım bu videoda bilmiyorum. Bebek nerede abi? Üst katta sürpriz kutusunun kolunu bul. He, açmamız gerekiyormuş zaten. Onun kolunu bulalım o zaman. Ha burada.
Kolu aldık, tamam. Sürpriz kutusunu şimdi açacağız ama ben şu grafikleri bir yüksek yapayım ya. Kasmıyor değil mi? Epic'te kasıyor ama. Daha önce hep böyle oynardım ama bir şey olmazdı. Şimdi niyeyse böyle oluyor abi. Yeni bilgisayar alırım artık, bilmiyorum. <laughs> Neyse, niye buna geldiysek. Sürpriz kutusunu kır. Hadi bakalım. Kır değil lan, kur. Hep de aklımız yıkım döküme. Allah'ım ya. Lan ne güzel müzik çalıyor ha. Sürpriz kutusunu kurduk. Nerede bebek? Aa! Aa! Ne oldu lan? Lan bu ne? Lan bizim bebeğe ne olmuş? Götüne bir şey girmiş burada. Al bebeği. İçinden çıktı kutunun lan. Bize sürpriz yapmış böyle, bu ne? Allah'ım ya, hindiyi fırından al. Tamam, hemen alalım fırından. Aa! Yine patladı bak, yine patladı. Şimdi hindiyi masaya koyalım. Bu arada kapıyı açık unutmuşuz ya. Şu kapıyı bir kapatalım. Akşam yemeğine otur. Aa! Yaşasın. Beraber yemek yiyeceğiz. Aa, oyuncaklar da burada bakın. Aa! Lan ne yaptı bebek? Hindi yerine bez bebekler geldi böyle. Pis bezleri geldi. Eve ne oluyor? Aa, oyuncaklar kanka. Aa! Lan ne oluyor bu bebek, ne yapıyor bize yine? Abi ne oldu? Her şey kaybolmuş lan. Hayal mi gördük? Aa yok, burada kırılmışlar. Hediyelerimiz var. Aa! Yakınlaştırmalı araba topla. Bu ne lan? Oha! Oyuncağımız oldu ve işte hareket ediyor. Başka bir oyuncak. Oyuncak uçak. Oha, uçuyor. Bu hediyeleri kim getirmiş bu bebeği lan? Efsane, efsane oyuncaklar lan. <laughs> Oha! Abi yemin ederim çok eğlenceli. Bir dakika bir dakika, ben bunu uçuracağım. <laughs> Lan! Aa! Bir bu başımıza bu sana dolmamış. Ha, bu da olsun yani. Neyse, uçakla oynamayalım abi. Biz bebeğe geri dönelim. Ama aşırı eğlenceliymiş abi. Hop, ne çıktı? Köpük dartı. Oha, çok iyi. Bebeği vuracağım bununla. Ha, üzgün oldu bebek. Tipe bak. Abi çok iyi lan. Oha. Yılbaşı ağacını falan her şeyi vurabiliyorum. Bayağı iyi değil mi lan? Bunu da kafama sıkabilir miyim? Peki abi, ben artık yaşamak istemiyorum çünkü. Bu lanetli bebeğin olduğu yerde. Son hediye. Bence bundan çok sürpriz bir şey çıkacak yani. Değil mi bebek? Açtım. Ha, zıplayan top. Abi aşırı iyi. Ha dur, yakaladım. Lan. Lan götüme bir girecek şimdi. Dur, nerede bu? Lan dur. Lan kayboluyor lan. Şunu bir alabilsem. Ha. Bir dakika ha. Aldım. Hop. <laughs> Aa, ağlıyor lan. Aa, kafasına vurduk, ağlıyor. Neyse, yatağa da götürelim. Noel gecesi bu kadar arkadaşlar. Bebeği uyutacağız. Bitecek gidecek. Biz de evimize döneceğiz. Rahat rahat. Hadi bakalım.
Beşiğe doğru peluşu koy. Peluş doktor bu mu? Ha, peluş doktor veba doktoruna benziyor lan o. Peluş doktor oldu, emin misiniz? Şu oyuncaklarının yanına koyalım abi bu. Ha, doğru şeyi koymuşuz lan, tamam. Noel peluşu tek atmışız abi, tek atmışız. Bakın burada lanetli bebeğin oyuncağı var abi. Bu oyuncaktan ben de alayım mı? Belki içini içini gezeriz, böyle bir şeyler yaparız. Küreyi müreyi döndürebiliyoruz abi. Bu oyun bayağı gelişmiş. İlk oynadığımızda hatırlıyor musunuz? Bayağı önce, hani 1,5 yıl falan olmuştur. Bayağı daha basit bir oyunda. Neyse, kapıyı kapat, çıktık. Noel gecesi bitiyor mu? Kanepede televizyon izle diyor. Televizyonda kendi videolarımızı izleyelim. Ne var televizyonda? Bu ne lan? Lan ne oluyor? Televizyon ekranı ne oluyor şu an? Aa! Lan ne oluyor, bu ne? Aha, siyah kedi. Siyah kedi çıktı. İşte o gizemli siyah kedi. Onu mu takip edeceğiz şimdi? Abi galiba Mart ayında, yani öyle bir söylenti duydum. Mart ayında kedi hırlıyor lan deli gibi şu an. Mart ayında, yani kedilerin o <laughs> azıttığı, şımardığı dönemde böyle inanılmaz bir güncelleme gelecekmiş Baby in Yellow'a. İsterseniz onun da videosunu çekerim, yani mutlaka çekerim. Merak ediyorum nereye gitti abi? Nereye gitti bu siyah kedi harbi? Mırlıyor şu an ama. Buradan mı çıkacağız acaba? Yo. Bu kedi nereye gitti abi? Bu kapıdan. Aha. Yok, buzdolabı değildir herhalde. Şu. Yo, burası da değil. Abi bir şey diyeyim mi? Tavan arasına gitmiş olabilir bu kedi. Aha. La bu. Aa, ayak izleri. Kedinin ayak izleri buraya geldi. Yukarıya çıkacağız. Aa, burada bir ruh daha varmış. Onu da aldık. Gizemli kediyi şu an takip ediyoruz. Sesi duydunuz mu bu arada? Bu ne lan, ışıklar mı gitti? Ne oldu? Aa, kedi orada. Bakın oraya kadar gitmiş kedi. Hazır mısınız? Kedinin yanına gidiyoruz. Aha. Tablo mu açılacak? Aa, kedinin bakışa bakın. Aa, kedi tablonun içine girdi, gizemli kedi. Bu şeytan bebeğin kedisi mi? Aa! Ne oluyor lan? Lan bizi içine çekiyor. Abi ne oluyor? Aa, lanet bebek de burada. Lan kurtar bizi. Biz o kadar yedirdik içirdik seni. Götünü bile temizledik ama. Ve oyun bu şekilde bitiyor galiba abi. O gizemli kedinin olayı ne acaba? O gizemli kara kedinin olayı. Kara kedinin Mart 2023'te seni nereye götüreceğini öğren diyor. Evet, iyi tatiller diyor bir de. Yani bizde çok tatil olmuyor ama oyun bu şekildeydi arkadaşlar. Bakalım bu gizemli kedinin olayı neymiş abi. Bunu da ileriki güncellemelerde göreceğiz. Gerçekten inanılmaz bir güncellemeydi bu da. Sizler neler düşünüyorsunuz? Mutlaka yorumlara bekliyorum. Bu lanetli bebek hakkında neler yapalım lütfen yorumlara yazın abi. Oyuncağını alıp böyle bir şeyler yapalım mı? Bekliyorum. Videomu sonuna kadar mutlaka videoyu beğenmeyi, kanalıma bildirimleri açmayı unutmayın. Sen daha fazla yok. Kendinize bakın. Görüşürüz o zaman. Siz özgür olun. Satmayın.